Ne geçmek istiyorum?
Nereye geçmek istiyorsun?
Ay baba. Baksana. Orada da onun yeri.
Ha, hadi gel geç.
Baba bir sürü çiş yapmışlar baba.
Ha, çiş yapmışlar değil mi? Evet al.
Evet. Oha. Kakao dursaman yapmışlar.
Yapmışlar mı?
Oradan gidemiyorlar.
Hepsi uyuyor değil mi ineklerimizin? Gel bu hızlı, bu da uyuyordu.
Ha?
Hadi hızlıca bakalım ineklerimize bir. Bak hepsi öğlen vakti uyuyorlar.
Hı hı.
Bak bu da uyuyor.
Ama bu uyumuyor.
Heh, gel. O ayağa kalktı. Gel bak bu uyuyor. Bak buradaki de uyuyor.
Baba.
Ha, kalkacak.
Şimdi ayağa kalkıyor.
O da kalkacak. Vazgeçti. <laughs> Bak bu da uyuyor.
Ya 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 ya.
<laughs> Sen kaldırmaya mı çalışıyorsun? <laughs> Bak bu da uyuyormuş bak. Bak gör.
Uyumuyor bu. Uyumuyor.
Bak diğerleri kalktı gördün mü, biz geliyoruz diye.
Evet.
Ha, bak buradaki uyuyor.
Baba, güzel, güzel.
Nereye geleyim?
Ya benim baba.
Bunlara bakacağım, geleceğim. Bunlara bakayım. Yani karma makinamız. Evet, uyku sersemi. Aa, uykunuzu aldınız mı? <laughs> Efendim? Fırçayı mı? Hmm. Sen ne yap biliyor musun Mustafa? Bak. Heh, bunların hepsini dışarı götür. Gel, gel vereyim fırça. Fırçayı vereyim. Fırçamız neredeymiş? Sen yetişemiyorsun değil mi oraya?
İşte elimi samanlığa battı elime baba.
<laughs> Battı mı zaman? Al.
Evet.
Buradan gitme, ileri biriktirsin. İleriden bu tarafa doğru getir. Kaldırarak götür. Heh, git ha, öyle git. İleriden getir. Heh, yürü yürü yürü. Tertemiz yap burayı.
Yanıyor.
Evet, ineklerimizin yanına geldik Mustafa ile bugün. Arkadaşlar bakın, ineklerin olduğu yerde hayvanların pislikleri ya da dışkıları, kakaları olur yani. Bu işin doğasında bu var. Çıkarıyor musun oğlum?
Aferin. <laughs> Topraklı samanları Mustafa dışarı çıkarıyor.
Bak yaptım.
Bu işin doğasında, yani besiciliğin olayında bu var. Her gün bunları temizleyip yaylı yataklarda yatıramayız yani.
Dedim baba.
Kalktı oğlum, evet.
Evet, ben dedim onu.
Yorumlarda böyle yazan arkadaşlar olmuş da. Yani bakın bunların altında hayvanların ters deniyor. Kaka ya da bok <laughs> diyebiliriz. Hayvanlar buraya kakalarını yapacaklar. Tabiri caizse sıçacaklar. <laughs> Yani bunun temizlemesi belli aralıklarla oluyor. Her gün her gün temizlemeye kalksam bu açık besinin, beshanenin bir anlamı yok. İşi kolaylaştırsın diye böyle. Ama mesela şu karşıdaki damımızdaki ineklerin altı her gün temizlenip arıtılıyor. Şu an temizle mesela oradakini, 10 dakika sonra geri inek kakasını yaptığında gene onun üstüne yatıyor. Bunu tertemiz bir yapmak için ızgaralı sistem yapmak gerekiyor.
Anne, baba.
O da bizde yok efendim.
Kaka yemiş o.
Kaka yemez oğlum inekler. Ha, ağzına gelmiş değil mi?
Evet.
Ha.
Başına demiş.
Yere kalkarken yere değmiş oğlum. Kaka gelmiş ağzına. <laughs> Temizleriz onu.
Evet.
Izgaralı sistemler var. Izgaradan yaptığı hayvan tersleri alta düşüyor. Oradan da çeken mekanizma onu dışarı atıyor. Tabii bu her yerde yok. Bazı beshanelerde var. Bizde yok. Hayvanların bu yerdeki hayvan pislikleri, tersleri. Efendim oğlum. Tarlalarımızda, üzüm bağlarımızda, boş tarlalarımızda ya da silaj hazırladığımız mısır tarlalarında gübre olarak kullanıyoruz. Ya da bize fazla gelen tersleri satıyoruz. Hayvanların aslında dışkıları bile para kazandırıyor ama geçen konuştuğumuz gibi maliyetler biraz daha düşük olmuş olsaydı kazancımız daha iyi olacaktı ve daha bu işi daha iştahlı yapacaktık. Ama şu an öyle giderse Hayvancılığı bırakacağız yani. Azalttık hayvanları, görüyorsunuz. Bu kotraların hepsi doluydu. 4'er 5'er tane. 6'şer tane hayvan oluyordu. Mesanemizin bu tarafı, arka tarafı boş. Mesela.
Baba.
Oğlum dön bakalım. İneklerimiz öğlen uykusunda. Ah, keyifler yerinde, bazıları kalktı biz geldik diye. Dön buradan.
Ben şimdi
Dön artık, dön.
seni sorsam.
Dur şöyle yap. Hah, şimdi götür. <laughs>
Ne yapıyorum ineklere baba?
Yap oğlum.
Ben samanları baba.
Efendim.
Samanlara götürüyorum.
Tamam götür, çamurların üstüne götür. Tamam oğlum götür. Sen de mi uyandın? Sen de mi kalktın? Bunlar birbirini çok fazla rahatsız ettiği için böyle bağladık. Birbirinin üstüne çıkıyorlar. Kendilerini sakatlayacaklar. Gerçi birbirinin belini kıramaz. Çok büyük değiller ama yine de çıkarken birbirini sakatlıyorlar. Kilo kaybediyorlar. Bir sürü sıkıntı. Birbiriyle uğraştıkları için. Mustafa da <laughs> samanları dışarı aktardı. İşini bitirdi.
Baba, samanlara basarak gideriz.
Efendim? Basarak gideriz, tamam. Çamurlara basmayız oğlum. Görüşmek üzere.
Baba.